Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin konusu, Türkiye işgal edilseydi ne olurdu sorusuna cevap vermek. Eğer bugün Türkiye işgal edilseydi, sınırlarımız delik deşik olur, IŞİD'çi, cihatçı, Suriyeli, Afganı çok rahat ülkeye girerdi. Adalarımızı Yunanlar teker teker işgal ederdi. Bütün ülke bir avuç insanı daha fazla zengin etmek için çalışırdı. Üç tarafı deniz çevrili olan ülkede Türkler balık bile yiyemez, tatile gidemezdi. Ama başka milletten birileri parayla vatandaşlık üzerine yazlık alırdı. Gazeteciler içeriye atılır, insanlar intihar eder, Türk olmak üçüncü sınıf vatandaşlık haline gelir, Atatürk unutturulmaya çalışılırdı. Devlet mafya ile işbirliği yapar. Merkez Bankası'ndaki bütün parayı rant odaklı harcar. Bozulan ekonomiyi zamlar ve trafik cezalarıyla halka ödetirdi. Cemaatlere verilmedik taviz bırakılmaz, liyakatsizlik ve yolsuzluk normal hale gelir, beyin göçü çok fazla olur, işsizlik tavan yapardı. Gençler evlenemez ve babasının emekli maaşıyla yaşamaya çalışıp evde gizlice 31 çekmeye çalışırdı. Tabii ki de böyle bir şeyin olması imkansız çünkü desteklediğimiz insanlar namaz kılıyor ve domuz eti yemiyor. Elhamdülillah.